Şimdi sana neler olacağını anlatayım. Bu şekilde sen de kendini hazırlamış olursun.
Son savaşım.
Ayrıntıları görüyorsun. İnsanlara benim baktığımdan çok farklı bakabiliyorsun.
Son savaşım olmayacak. Bu gece çok soğuk bir gece, gözlerim donuk, sevdiğim yanımda yok, hissettiğim kocaman bir boşluk. Yokluk içinde kalmışım sanki en çok bende yoksulluk. Korkuluk sandı beni gören hayalet etti. Hayret içinde baktı beni, baktı sandı düşman savaşı icat etmeye kalktı. Suriye'de 100.000 kişi mezara yattı. Kaptı kaçtı, etrafımız dolu da taştı. Paraydı her zaman insanı insandan ayıran, İnsanı insandı para yüzünden sevgimizi koparan. Savaştı annelerimizden çocukları alan, bu kara yalan sana politik oynayan yılan. Kimyasal silahlar icat ettiler, çok okumuşlar zirveye mi erdiler? Allah akıl fikir ver, insafı olanı versinler. Bize yaşamayı çok gördüler. Son savaşım olsun bu da, beni böyle bilsinler. İster bana bu saatten sonra deli desinler. Deli. Son savaşım.
Sen bir kaçıksın.
Suçu bende arama, kolay para kazandıysan, birinin kalbini kırdıysan nasıl onaracaksın? Yaptıklarından pişman olup da söylesene bana nasıl hatırlanacaksın? Sabır edemediysen kendine nasıl sahip çıkacaksın? Tamirci beni mi yapacaksın? Yaşamak yüzyılı aşkın bir ağaç gibi olmak, tarihine dayanmak, Edip Bayramı plakta duymak, bir başka olmak. Korkuyorlardı türkülerimizi söyletmekten sanki yasak. Fakir olup Keloğlan prensesi sevmiş sanki neyine. Kendine bakmaz millet, işi gücü bırakmış, herkes avanta peşinde koşar. Parayı güç sanar insanoğlu yaşar. Sözüm rap ona lirik yorum getirene bakar. Kim korkak şimdi büyücü ateşini yakar. Ateşle oynayan kendi başını yakar. Boşuna dememişler periler gecenin tam ortasında dans eder. Hayat bizi bazen uçurumun kenarına sürükler. Yalnızlıktan korkma, bizi kim çeker, kendine sabır ver.
Arkanızı dönün ve geldiğiniz yere geri gidin.